Hepinize selam arkadaşlar. Bugün mükemmel bir videoyla karşınızdayız. Mükemmel bu arada. Bugün sizlerle beraber TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz. Yanımda annem var her zamanki gibi.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün çok güzel TikTok hileleri yapacağız arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım.
Eylül'e deneyeceğiz. İnşallah başarabiliriz. Ya da inşallah doğrudur hepsi, değil mi? Bakacağız.
Ya çok heyecanlıyım. Hangisi olacak, hangisi olmayacak böyle.
Başlayalım mı?
Başlayalım. O zaman TikTok hayat hilelerine geçiyoruz. Evet, ilk TikTok hilemizle karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi elimde iki şey var görüyorsunuz. Bir tanesi iPhone'un kutusu, bir tanesi de iPhone.
Benim telefonum arkadaşlar.
Ee,
<laughs> Eylül.
kaybetmiştim hatırlarsınız.
Ben onu kazanmıştım. Evet, hatırladınız değil mi?
Ee, buradan Snapchat'i açıyoruz. Hemen açalım. Bir dakika.
Hmm, ne ilginçmiş bakalım. Ne yapacağız ya Snapchat'le Eylül?
Hemen açıyorum.
Nerede Snapchat? Aç bakalım.
Şurada Snapchat'imiz var.
Evet, açtık arkadaş.
Aç. <laughs> Açtık. Ee, burada arkadaşlar bunu buraya koyduğumuzda disko topu gibi böyle ışıklar yaymaya başlıyor. Tabii içerisinde, dışarıya yaymıyor.
Wow! Ama bunu karanlık bir odada yapmamız gerek.
Evet, karanlık bir odaya geçeceğiz bu yüzden.
Aslında burada da belli olur ama karanlık odada daha güzel olur. Işıklar böyle diskodaymışız gibi. Aa, ben co- coşuyormuşum o zaman.
Evet.
Oldu mu?
Başlıyorum, hazır mısın?
Yaptın mı? Bakayım. Wow!
Bakın.
Arkadaşlar diskodayız. Huhu! Süper ya.
Bir dakika, tekrar deniyorum.
Bir daha elimi... Aa, renk değişti. Aa, mavi oldu, mor oldu.
Böyle koysak acaba ne olur?
Bir kaldır tekrar eli bakayım değişecek mi renkini?
Tekrar. Ay dur.
Bir daha, bir daha dene bakalım. Hangi renk oldu? Pembe, mor. Oo, sarı, yeşil, her renk oluyor.
Renkleri değişiyor. Böyle koyalım.
Evet. Arkadaşlar süpermiş ya bu doğru.
Kırmızı oldu.
Aa, en güzeli bu değil mi? Çok güzel. Aa, karar veremiyorum aslında ya.
Vay.
Bütün renkler birbirinden güzel.
Şöyle oluyor. Böyle denesek. Böyle olmaz.
Öyle olmadı, öyle olmuyor. Oo, süper.
Evet, çok değişik değişik oluyor.
Evet arkadaşlar, bu hileyi başardık. Doğruymuş daha doğrusu değil mi?
Çok güzel bir hile.
Çok güzelmiş. Bu güzelmiş ama ya. Eylül biz sıkıldığımız zaman o zaman bunu böyle karanlıkta değil mi?
Evet.
Disco, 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 disco.
Evet, şimdi ikinci TikTok hilemize geçiyoruz. Evet, şimdi ikinci TikTok hayat hilemize devam ediyoruz.
Evet, başlıyoruz. Ne yapacağız şimdi Eylül? İki tane telefon.
Şimdi bu bence çok güzel bir şey ama bazen de çok kötü olabilir. <laughs> Şimdi buradan ışığı tamamıyla kapatıyoruz gördüğünüz üzere. Siz de görüyorsunuzdur.
Kapattık.
Sonra buradan flaşı açıyoruz. Aç anne buradan flaşı.
Evet.
Şunun şu kısmına getiriyoruz flaşı ve bakın açıyor.
Ne olacak? Wow! Aa!
Ellemiyorum, kendisi açıyor. Tekrardan yapalım.
Arkadaşlar bunu deneyin.
Bakın.
Evet. Gördüğünüz gibi ekran ışığı kendi kendine arttı ama bu seferkinde durdu mu?
Bir dakika. Ee, biraz daha yapıyorum.
Aa, yok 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 yok. Tamamen doldu. Evet, çıktı. Bu ama çok güzelmiş.
Evet.
Bu da doğruymuş arkadaşlar. Bunu da başardık ya.
Evet, tik buna da.
Aa, İyi gidiyoruz Eylül, çak vallahi.
Kocaman Tik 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 tik. Evet, üçüncü hayat hilemize geçelim. Evet, şimdi dördüncü hayat hilemizdeyiz. Ee, tabii buna pek hayat hilesi denilmez ama ben işe yarıyor mu diye bakacağız. Şimdi buradaki gördüğünüz şu fişin ucunu buraya dört kere takıp çıkaracağız, takıp çıkaracağız. Bunu da TikTok'ta görmüştük.
Çarpılmayalım Eylül.
Tam çıkardığımızda direkt buna takacağız, sonra şey olacak, bu şarj olacak.
Evet. Hemen mi takmamız gerek? Ben bunu o zaman...
Ama hemen şarj olup hemen şey olacak, böyle kapanacak.
Bakalım şarj olacak mı yani, ona bakacağız.
Olur mu?
Sen...
Sen şunu şurada tut. Şöyle tut. Dur ilk bir kapat burayı.
Kapatalım önce. Tamam bakalım İnşallah.
Tamam.
Dört kere mi?
Bir, iki, üç, dört, tak.
Ay ay deliği tutturamadım.
Oo, oldu!
Wow, oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Doğruymuş.
Oldu.
Aa, Eylül ben bugün...
Yemin ederim takılı tutmadım. Hatta bir dakika burayı da çek baba.
Orayı göstermedin mi?
Burayı, burayı da çek yine de.
Tamam. Bir.
Bir, iki, üç, dört. <laughs> Oluyor.
<laughs> Arkadaşlar doğruymuş. Bu arada Eylül ben bugün çok mutluyum ya. Bütün hayat hilelerinde başarılı oluyoruz.
Evet, dörtte dört yaptık. Dördü de oldu arkadaşlar.
Evet ya. Süperiz arkadaşlar. Çık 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 çık. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Eylül bir daha. Bir daha.
Kuşum. <laughs> Hayırdır böyle.
Eylül suratımı acıttı İzzet. Aa, senin kızı çok fena. Evet.
Tamam, buna da kocaman bir tik koyuyoruz.
Ve ne yapıyoruz?
Beşinci hayat hilemize geçiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar.
Evet, çok komik.
<laughs> Ne oldu Eylül? Korkuyor musun? Canım niye korkuyorsun?
Ya anne.
Çık ben gireyim o zaman. İster misin benim girmemi?
Ya. Evet ama ben yapmak istiyorum.
Sen ama istiyorsan bak son karar.
Yok hayır.
İstiyorsan ben geçebilirim senin yerine.
Anne öleceğim burada.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Eylül'ü büyük bir çöp poşetinin içine koyduk. Kendisi ise aslında ben girecektim ama ben girmek istiyorum anne dedi buraya. Ee, son hakkı veriyorum bak sana, istersen çıkabilirsin.
Hayır.
Tamam, emin misin?
Ölmeden önce denenecekler listemde.
Tamam şimdi vakumlayacağım arkadaşlar. Vakumlayacağım Eylül'ü. Ne? Ne dedin?
Ölmeden önce yapılacaklar listemde.
Tövbe. Tövbe tövbe tövbe, tahtalara vuralım. Tahtalara vuralım arkadaşlar.
Dur tahtamıyım.
Şimdi arkadaşlar.
Anne ben dur deyince dur lütfen. Dur deyince dur.
Tamam da sen şöyle bir şuralarını kapat iyice.
Allah'ım çok korkuyorum.
Sakin ol Eylül ya. Şöyle sakin ol, tut iyice. Ben tutayım bunu. Sen şimdi bunu bırak.
Hayır.
Başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mısın?
Başlama.
Başlıyorum Eylül.
Başla.
Hadi başlıyoruz. Bakın en yüksek şeyi alalım.
Hayır. Hayır.
Ve başladım arkadaşlar. Basıyorum düğmeye. Hazır mıyız? Eylül'e bakın. Odaklanın bakalım Eylül'ün tepkisi ne olacak? Gidiyor.
Aa, çok olmuyor.
Gidiyor.
Anne ne yapıyorsun? Anne dur, şuradan çıkıyor.
Hava oluyor o yüzden. <laughs> Kapatsana her tarafı Eylül ya.
Aa, anne ya bana yapma.
Beklesene Eylül ya. Eylül ya. Neden çıkardın hemen?
Allah çok...
Eylül neden çıkardın hemen? Korktun mu? Kötü müydü?
Hayır, çok güzeldi.
Gerçekten mi?
Çok güzeldi.
Niye çıkardın o zaman?
Bir daha yap.
Bir daha deneyelim ya.
Bir daha yap.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sen bak buralarını açtığın için heyecanlı mısın bak istersen? <laughs> Arkadaşlar. Bir dakika dur.
Çok güzeldi.
Şimdi bir dakika bir dakika. Şu taşları çek bir dakika.
Bir daha yap, bir daha yap.
Tamam bir dakika. Tamam. Tekrar yapıyorum arkadaşlar.
Şuradan hava alıyor anne.
Nereden?
Anne bak sen benim bacağımı alıyorsun.
Tamam sen ayarla o zaman içeriden. Elin, elinle ayarla.
Şöyle yap.
Tamam. Tut sen kenarlardan.
Anne bacağımı.
Başlıyorum. Başlıyorum. Gidiyor evet. Oo bayağı, bayağı çekti.
Anam! Anam! Anne bu ne?
Buralar nasıl? Her tarafı. <laughs> Arkadaşlar Eylül. Ya Eylül ya. Ne yapıyorsun ya? Nasıl bir Eylül? Eee.
Böyle çok çok değişik bir his.
Tuhaf. Tuhaf değil mi?
Böyle bir şey içine çekiyor seni, böyle sen de gitmek zorunda kalıyorsun.
Vakumlandın işte.
Hani hortum seni çeker ya, onun gibi bir şey. Ama çok tehlikeli.
Bilmiyorum Eylül hortum çek hortum çekiyor ne bileyim ben. Hortum nasıl hani hortum çekiyor ya diyor. Ben öyle bir şey yaşamadım ki hiç. Hortum çekiyor diyor ya.
Aa, ay anne de buraya.
<laughs> Eylül ne tuhaf bir şeymiş. Hadi çık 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 hadi.
Allah'ım.
Ha, arkadaşlar Eylül'ü vakumladım.
Allah.
Ama normalde ne yapıyoruz? Fazla kıyafetleri, çamaşırları, yorganları, yastıkları annelerimiz vakumluyor. Böyle bir şey denemeyin arkadaşlar. Hiç mantıklı değilmiş.
Ay terlemişim içinde.
Hiç mantıklı bir şey değilmiş arkadaşlar.
Uh.
Ne yapıyoruz şimdi Eylül?
Şimdi altı mı?
Bir sonraki hayat hilemize geçiyoruz.
Altıncı hayat hilemize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki TikTok hayat hilemize geçmiş bulunmaktayız.
Yalnız, yalnız arkadaşlar e, <clears throat> az önce Eylül nasıl vakumladım ya? <laughs> Çok güldük değil mi Eylül?
Çok kötü bir his arkadaşlar. Sakın evde denemeyin.
Evet arkadaşlar yeni şimdi e, hayat hilemize geçiyoruz.
Evet, mükemmel, süper, süper ötesi, e, mükemmel, süper şey.
TikTok. Ne yapıyoruz? Pil mi? Bu ne?
<laughs> Hayat hilesi.
Pil. Bu sıfır bir pil bu arada.
Evet. <clears throat> Böyle bir pil arkadaşlar, işte kullanılmamış, güzel, mükemmel bir pil.
Arkadaşlar. Evet. Ne yapacağız şimdi?
Bunu buraya sokacağız. Şurada minicik sokacağız. Ondan sonra burada bir girdap oluşacak.
Ama onu e, bir şey söyleyeceğim.
Girdap ne, hani böyle hortum gibi uuu, uuu, oluyor ya.
Onu içinde böyle El onu içinde böyle e, daireler yapacak mıyız? Yani çevirecek miyiz?
Hayır.
Karıştırmayacağız değil mi?
Tutacağız.
Sadece düz yap bakalım.
Evet. Deniyoruz.
Evet başlıyoruz arkadaşlar ve deniyoruz. Kullanılmamış sıfır pil.
Olacak mı sence? Bak, insan gücü.
Bence olacak ama ama sanki bu olmayacak gibi ya. Tuhaf bir şey. Bu olursa çok şaşırırım.
Olur, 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 olur. Neden olmasın?
Bu kadarcık mı koyacağız içine suyun?
Ee, evet.
Bu kadarcık. Bence biraz daha sokmalısın.
Biraz da suda.
Sok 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 olmaz ki bence. Ne ala?
Ee, ee, hadi, uuu, hadi.
Hayır sen yapamıyorsun. Ver bana ya.
Diğer tarafını yap.
Ay ne fark eder sen yapamıyorsun. Bir dakika bekle. Ben şöyle yapacağız. Ne kadar bekletmemiz gerekiyor?
Hiç. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika dursana.
Anne, anne, anne kaşık getir, kaşık.
Dur be. Ne?
Kaşık getir, kaşık. Anne gitti. Ay, ay, anne sen bir lavaboya git. Lavaboya git. Annem lavaboya gitti arkadaşlar. Evet, ben de burada bunu deniyorum.
Evet şimdi olacak değil mi?
Anne bir dakika, saçım kaşındı bir.
Hadi Eylül ya. Şunu yapalım artık. Girdabı oluşturalım artık.
Anne yapsana şunu ya Allah. Aa, girdap oluştu.
Wow!
Aa, nasıl oldu?
<laughs> Arkadaşlar çok büyük bir girdap oluştu burada. Çok saçma.
Vaa!
Eylül çok saçma bir şey oldu. <laughs> Arkadaşlar girdap girdap oluşmadı tabii ki de. Ee, küçük bir de şaka yaptı Eylül burada. Gördünüz zaten siz de. Böyle yaptı arkadaşlar, böyle. Yani bu TikTok hilesi arkadaşlar maalesef olmadı. Ne yapıyoruz?
Olmadı.
Buraya bir çarpı koyuyoruz.
Koskocaman bir çarpı.
Buraya çarpı koyuyoruz arkadaşlar.
O zaman bir sonraki TikTok hayat hilemize geçiyoruz.
Ben anlamıştım.
Şimdi yumurtadan gece lambası yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben önceden şu üst kısmını biraz kırdım ama içinde hala yumurtası duruyor.
Evet.
Onları bir dökelim önce şöyle. Bakayım ne kadar aç, iyi açmış mıyım burayı? Buradan çıkacak mı hepsi ya? Biraz daha mı kırsam?
Bence sarısı çıkmaz.
Biraz daha kıralım arkadaşlar. Bunu gece lambası yapacağız. Işıkları kapatacağız. Ama e, nasıl yapacağız Eylül?
Au.
Şey mi tutacağız? Telefonun ışığını mı tut?
Sarısı neden çıkmıyor?
Çıkacak çıkacak bak şimdi bir dakika dur. Evet arkadaşlar gördüğünüz çok da güzelmiş ha yumurtası değil mi?
İyi. Nesi güzel.
Evet tamamen ama içini bir de şey yapalım. Islak mendille ben bir...
Arkadaşlar siz yumurta seviyor musunuz? Ben hiç sevmiyorum.
Yumurta sevilmez mi ya? Arkadaşlar e, yumurta çok sağlıklıdır. Her gün kahvaltıda bir tane yumurta yemeliyiz. Özellikle çocuklar yumurta yesinler. Yumurta gerçekten çok önemli bir besin kaynağı.
Evet. Şimdi burayı...
Evet şimdi içini silmeye çalışıyorum ama çok da şey, bence silmesek mi?
Ay.
Kırılacak gibi hissediyorum çünkü.
Tam için çok da silme.
Evet bence şey yapalım. Bu kadar yeterli. Şunu alayım.
Dışındakileri al.
Tamam.
Aynen.
Şurasını da.
Aynen.
Ne yapacağız? Mum mu yapacağız yoksa telefonun ışığını mı?
İlk önce bir telefon ışığıyla deneyelim. Ay.
Tamam bakın böylece arkadaşlar temizledim. Işıkları kapatalım mı?
Evet. Bir kapatalım.
Şöyle mi yapacağız? Şu şekilde al bakalım Eylül.
Galiba.
Düşürürsen kırılabilir. Aa, yap bak.
Ee, yumurta şeyi geldi şuraya.
Aa, ışıkları kapattık arkadaşlar. Aa, dur bakalım. Onu alalım hemen. Al al.
Çok anne sil.
İçinde kalmış. Tamam şimdi tamamen ışıkları kapattık. Hadi şimdi ışık aydınlat her tarafı hadi.
Oo.
Aa, çok güzelmiş.
Cidden.
Aa, arkadaşlar eğer evinizde elektrikler kesilirse, e, yumurta da varsa evinizde, e, e, tabii akıtmadan <laughs> telefonumu akıttın hep Eylül.
Vay be. Aa! Dök. Evet, sil şurayı.
Ay, bu kız hiç kendi telefonunu kullanmıyor arkadaşlar böyle şeyler. Hep benim telefonlarımı mahvediyor.
Evet, şimdi mumu deneyeceğiz ama çakmak.
Bir daha deneyelim bir daha. Bir daha. Sen mumu yakana kadar ben şurada ışık yapayım. Çok karanlıkta kaldık ya.
Ben nasıl deneyeyim?
Ay çok güzelmiş. Keşke yumurtanın siyahı olsaymış arkadaşlar. Belki siyahta ışık tuttuğumuz zaman daha böyle güzel bir renk çıkar ortaya. Olabilir mi acaba?
Bir dakika.
Bilmiyorum. Aklıma siyah yumurta geldi birden.
Bir şey deneyeceğim.
Eylül burada şimdi ne yapıyorsun bakayım?
Ay yapamadım sen de.
Aa söndü. Olmuyormuş mumla.
Bir daha yap, bir daha yapalım.
Bence mumla olmuyor.
Sıcak mı oldu acaba? Bence mumla olmuyor arkadaşlar.
Bir daha dene.
Eylül'cüm bir dakika ben alabilir miyim? Bir dakika arkadaşlar şimdi. Ay ısınır ama bir de biliyor musun?
Aa, aa dur dur dur.
Bunu, bu bunu ya...
Tam ortasına getireceksin ama.
Aa olmuyor.
Tam ortasına getir.
Eylül bir şey söyleyeyim mi? Isınıyor zaten. Olmaz. Mumla denemeyin arkadaşlar. Mumla olmuyor.
Dur, tam ortasına getireceğim. Bir dakika.
Neden biliyor musun? Mum ısıtacak bir de yumurtayı. Elimiz yanar. Olmuyor. Olmuyor. Boşuna uğraşma. Arkadaşlar bakın yumurtanın ucu mumla bayağı bir yandı.
Arkadaşlar mumu biz uydurduk ama bu TikTok hayat hilesiydi.
Olur mu diye merak ettik ama çünkü şuraları bile ısındı arkadaşlar. Şu anda hissediyorum.
Evet ve şu an yanık kokuyor.
Bayağı hala da ısınmaya, sıcaklık sıcaklık aşağıya doğru iniyor arkadaşlar.
Ay burasında şey vardı.
Mumu denemeyin. Ben buraya bırakayım artık çünkü bunun içine kabuklar da girdi.
Ama bu çok güzel oldu.
Aslında yıkamıştım bu yumurtayı ama e, içine kabuk girdiği için.
Ama bu çok güzel oldu arkadaşlar.
Ne oldu? Evet. Bu TikTok hilemiz arkadaşlar e, başarılı oldu.
Başarılı.
Bunda da başarılı olduk değil mi? Bu da güzel oldu ve güzel yani değil mi?
Evet. Evet.
Evet, bir gün gece lambası olarak kullanabiliriz.
Şimdi o zaman bir sonraki TikTok hayat hilemize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, son TikTok hilemize geçtik. Ee, bu sonuncusu ve en merak ettiğim açıkçası.
Evet.
Şimdi bir tane yine telefonumuz var. Her zamanki gibi telefon kullanıyoruz. Ve fişimiz var arkadaşlar.
Şarjımız yani. Şarj aleti.
Ve asıl malzemeler olan limonlar ile dört tane demir paramız var.
Ve dört tane demir para. Şimdi bakın arkadaşlar biz ee, buraları şöyle.
Delikler açtık buralardan.
Bak ne yapacağız?
Bu şekilde.
Eylül'cüm sen de şuradakilere iki tane tak para.
Tamam.
Bir de buradakilere iki tane tak.
Bakın buradan iki tane iki tane takıyoruz. İlk şuralarına koyuyoruz.
Evet.
Şöyle. Sonra arka tarafındakileri koyuyoruz.
Evet.
Ay.
Telefonu şarj edeceğiz arkadaşlar. Öyleymiş. Bakalım oluyor mu gerçekten?
Ay gözüme geldi.
Sıçradı mı? Limonun suyu mu sıçradı?
Evet. Sonra şurası.
Bir dakika dur. Dur dur dur. dur.
<laughs> İyice içine sapladım.
İçine gitti. Dur bir dakika. Şimdi şuradan şöyle destek yaparak senin gözüne gelmesin. Bir saniye anneciğim.
Yok yok tamam. Ben açayım mı orayı?
Şöyle. Tamam. Bu o.
Oldu bu.
Oldu mu? Böyle oldu mu acaba? Oldu değil mi? Dur. Şöyle alttan ben elimi...
Ben şurayı açayım. Ben şurayı açayım, sen koy.
Des- Tamam oldu oldu. Şimdi ne yapacağız?
Olmadı.
Bence olmaz bu ya. Olur mu sence Eylül?
Bence olmaz.
Olur mu?
Ama deneyeceğiz.
Şarj eder mi telefonu sen? Arkadaşlar sizce de şarj olacak mı telefon?
Tamam. Bunu buraya mı sokacağız?
Öyle mi yapacağız?
Bence böyle yapacağız. Aha, emin miyiz?
Ay sıçrayacak gibi.
Ay bozmayalım bunu da.
Bakalım. Eylül yap işte ya. Allah Allah. Şöyle elimi koyacağım. Ah, tamam.
Tamam.
Bakalım. Şimdi bunlar metal olduğu için arkadaşlar bunun içindeki e, sıvı da ekşi mi acaba?
Evet, dur.
Ne diyeceğim yani?
Ay dur. Hazır mıyız?
Evet şimdi hazırız. Bence olmayacak ama tak bakalım.
Hazır mıyız?
Bence birazcık şey mi olsaydı acaba? Dur şöyle bastırayım mı?
Ya hayır ya.
Bir daha dene. Çıkar bir daha dene bakayım.
Buradan deneyelim.
Yandan mı? Al.
Yandan.
Ben şöyle tutayım. Yan taraftan bir de arkadaşlar deniyoruz. Ne fark edecekse bence hiçbir şey fark etmez.
Hani bu tarafa doğru iletiyor ya elektrik.
Ha.
Olabilir belki.
Öyle mi? Bir daha deniyoruz arkadaşlar. Bakalım olacak.
Dırım, dırım, dırım.
Tak.
Hadi ya. Bir de buradan diye. Bu...
Bir de bu da.
Ah!
Hayır olmadı.
Ay oldu sandım birden. Şimdi arkadaşlar ben deniyorum. Belki benim elim Eylül'ün elinden daha uğurludur. Hadi bakalım şimdi. Ee! Ay kapandı. Tam tersine kapandı.
Olmadı.
Dur bir daha bir daha bir dakika bir dakika.
Dur dur dur.
İyice şöyle bir şey yapalım ya. Bir dakika dur.
Olmuyor.
Olmuyormuş.
Zorlamayalım, olmuyor.
Arkadaşlar bu olmuyormuş maalesef. Ay cıvık cıvık.
Aa, buralardan sokmamışız tam, belki de
Ama olmuyor işte. Bak çek bir daha tak bakalım. Çek. Bir daha tak şimdi. Bir dakika dur bakayım. E, görmüyoruz ki telefonu.
olmuyor.
Olmuyor arkadaşlar. Bu TikTok hilesi arkadaşlar maalesef başarılı olmadı.
Öf ya. Çok umutluydum bundan. Çok umutluydum bundan ya.
Ay evet bu olmadı arkadaşlar.
O zaman buna koskocaman ne koyuyoruz?
İşte ben çarpısını koydum bile.
Çarpı.
Evet bu maalesef arkadaşlar olmadı. Ee, limonlar da gitti çünkü.
Ee, bu da gitti galiba.
Hayır o gitmemiştir de.
Ee, ne?
Ee, metal para kullandığımız için arkadaşlar bu limonları da artık kullanamayız. Çünkü mikrop geçmiş olabilir.
Evet.
Yani sonuçta paraları da yıkamadık yani. Direkt kullanmış olduk.
Her neyse, eğer TikTok hilelerinin devamlarını, devamını istiyorsanız böyle videoların arkadaşlar, kanalımıza abone olup bu videoya bir sürü bir sürü like atmayı unutmayın.
Evet.
Yorumlara, yorumlarda da hangisinin sizde işe yaradığını söyleyebilirsiniz bize, siz de denediyseniz.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay.